Arkadaşlar merhaba. Bu güzel pazar sabahından hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar neredeyim? Bakın bakalım. Tanıyanlar. Winterthur'dayız. B M W satış yerine geldim. Hutter Dynamics. Sağ olun. Yazan oldu, soran oldu. Abi bugün araba videosu çekmeyeceksin mi? Çekmem mi? Aile arabası buldum. Tam Sıla yolu arabası bakın. M üç B M W Station. Station değil mi? Arka tekerlekler iki yüz seksen beş otuz Z R yirmi. Arka görünüş böyle. Arkadaşlar bu arabalar otobanı yakıyor. Yalnız adamın cüzdanını da yakıyor. Bunu da benden söylemesi. Ben buradan iki araba satın aldım. Bir M dört aldım, bir X beş aldım. Arabalardan memnun kaldım, fiyatından memnun kalmadım. Biraz tuzlu. Hemen şuna bir bakalım. B M W M üç. İsterseniz şimdi burada durdurabilirsiniz arkadaşlar. Her şeyine bakabilirsiniz. beş kişilikmiş. on iki bin dokuz yüz doksan dokuz kilometrede beş yüz on P S. Maşallah. Parası da yüz dört bin dokuz yüz cuk. Yenisi yüz kırk altı bin arkadaşlar. Bakın burada yazıyor. Yani şimdi yüz dört bine veriyorlar. Eh, bir şey değil. Yani çok mu? Olmadı bu. Gelin öbür taraftan içine bir bakalım. Şöyle arabanın içine bir bakalım. Yağmur yağdı arkadaşlar. Yağmur yağdı. Her yer ıslak. Bakın onun yanında tam genç işi bir şey var. Çift kapı. İçi de zaten ona göredir. Bir içim su. Evet. Şöyle bir bakalım şu arabaya. Ondan sonra yanında bir siyah daha var. Üstü açılan var. Ee, bu da station'mış. Şuna bir bakalım ya. Bu maşallah. M sekiz yüz elli i.
Ama bu ucuzmuş. kırk bir bin, kırk iki bin kilometrede beş yüz otuz P S. Arkadaşlar şimdi burada böyle durdurursanız bakın bütün özellikler burada yazıyor. Fiyatı yetmiş altı bin dokuz yüz. Yeni fiyatı bakın Neupreis yüz altmış iki bin beş yüz altmış lira. Mahsus şöyle gösteriyorum ki e, bana yorumlarda yazıyorlar, inanmıyorlar. İnanmayan da var yani. Yok ucuzmuş, yok pahalıymış, yok yalan söyledin. Ya kardeşim ne yalan söyleyeyim ki? Bak bu da bir M. Aynalardan belli zaten. Şöyle temizleyelim. Şimdi burada durdurduğunuz zaman bakabilirsiniz. otuz, otuz üç bin kilometrede beş yüz on P S bu da. M üç doksan dört bin dokuz yüz frank, yenisi yüz kırk sekiz bin iki yüz yetmiş frank çık. Onun yanında üstü açılan var. M dört mü bu ya? Hangisi bu? Yeni çıkan M dörtlere benziyor. Yok, sekiz elli. M dörde benziyor ama sekiz elliymiş. sekiz elli üstü açılıyor. on sekiz bin kilometrede beş yüz otuz P S. Şöyle, şöyle de çekeyim de burada durdurmak isterseniz durdurabilirsiniz. yüz dört bin dokuz yüz frank. Yenisi yüz doksan üç bin yedi yüz seksen frank. yüz doksan üç bin yedi yüz seksen frank. Bu ne be kardeşim ya? Maşallah. Arkadaşlar onun yanında bizim Türk vatandaşların, bilhassa Almanya'da oturanların beğendiği yedi yüz elli i. Ali Can abimiz vardı, Allah rahmet eylesin. Ee, Almanya'dan o da YouTube videoları yapıyordu. Onda yedi elli i vardı. Aynı benim gibi B M W hastasıydı. Maalesef çok genç yaşta kaybettik kendini, Allah rahmet eylesin. yedi yüz elli i arkadaşlar otuz iki bin kilometrede beş yüz otuz P S, yetmiş dokuz bin dokuz yüz frank. Ee, yenisi yüz seksen üç bin yedi yüz frank. Yalnız yenileri çok pahalı abicim ya. iki yüz bin franka yakın bir para isteniyor bir araba için. Yani şöyle içini de göstereceğim. Buyurun, uçak gibi araba. Karşıda var. yüz otuz beş X-Drive. Genç işi. Dört kapı. İçi böyle.
Öyle. Bu araba yeni. Arkadaşlar. üç yüz P S M yüz otuz beş X Drive diyor. üç yüz P S bin yedi yüz kilogram. Yeni bu araba. iki litre diyor. beş kişilik. Şöyle göstereyim de. seksen iki bin üç yüz yirmi frank, beş yüz altmış bir frank arkadaşlar, e, taksit yaparsanız o parayı ödüyorsunuz. Evet. Bunlar X beş olması lazım. X yedi bu. Bu X yedi. altmış altı bin dokuz yüz franka. Bu da mı X yedi? Bu da X yedi. Bunlar işte tam Sıla yolu arabaları. Şöyle göstereyim, belki almak isteyen olur. seksen yedi bin dokuz yüz franka veriyorlarmış bunu. kırk D diyor. Arkadaşlar ben modelini göremiyorum. Siz görebiliyorsunuz mu? Hangi model bu? Hangi senenin? Mazotlu, altı silindir, üç yüz elli bir P S. Heh, iki bin yirmi iki aşağıda yazıyor. Şurada yazıyor. Tamam, bulduk. Onun arkasından bir X beş geliyor. Bende vardı. kırk beş E bu. X beş kırk beş E. iki bin yirmi üç model. altmış altı bin dokuz yüz, yenisi yüz yirmi dört binmiş. Şöyle, şöyle, şöyle şimdi burada durdurursanız bütün özellikleri de zaten yazıyor orada. Almak isteyen. Arkadaşlar ondan sonra B M W de gaza geldi. Bakın elektrikli araba yaptı. i dört bu. Bunda benzin, mazot falan yok. Sırf elektrikle gidiyor bu araba. Arabanın içi böyle. Normal araba gibi. Ben çok direndim, e, olmaz filan bilmem ne. Ama oluyormuş bakın. Ve özellikleri burada seksen yedi bin frank. Yenisi bu. Yeni araba zaten. dokuz yüz yirmi sekiz aylık taksit yaparsanız bakın burada bütün özellikleri kaç para oldu? dört yüz bir P S elektrik diyor. on yedi virgül on yedi virgül dokuz K W'ymiş.
Kilowatt yani. Evet. Arkadaşlar neredeyiz? Winterthur'dayız. Hutter Garaj. Merak edenler. Tabii ki bakın canavar gibi M dört de var. Şu arabayı da çekeyim. Bizim gençlere gelsin bu araba. Aa, aynı benimkinin içi gibi. Aynı renkti. Ama parası da ona göredir. Bu da elektrikli. Bakın elektriklerin önü böyle kapalı oluyor. Şimdi bakalım şu M dört Competition'mış. Ee, üç bin motor, altı silindir, okey. beş yüz otuz P S, okey. Şöyle özelliklerini de gösterelim. yüz elli üç bin üç yüz seksen frankçık para istiyorlar buna. Tabii ki bankanda bir milyon frank olursa hiçbir şey değil. Ama bankada para yoksa, ay sonunu zor getiriyorsan bu arabalardan uzak duracaksın derim ben. Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Dondum dondum. Ee, hepinize hayırlı pazarlar. Kendinize dikkat edin. Murat Bozdoğan hemen eve bu videoyu yüklemeye, yeni bilgisayarla uğraşmaya bana müsaade. Arkadaşlar kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın.